Hoş geldin. Ses ve görüntü canlı yayına gidiyor, haberin olsun.
Kral tamamdır. Yayından izliyorum seni, takip ediyorum.
He. Oğlum çok şey oldu lan.
Sıkıntı yok.
Karışık şeyler. Sesler karıştı valla.
Arkadan yayını mı izliyorsun? Kral önümden bir çekil de uçaktan inelim amına koyayım ya.
Ha ben de diyorum nerede? Ben de diyorum ne alaka diyorum onlar.
Shadow hanginiz?
Dur hemen bir tane şey yiyelim.
Shadow gözüme gözükme oğlum.
Harbiden. Şey nasıl yapıyorduk ya biz? Ha. Ha şöyle zırh yapalım. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam.
Tamam.
Kanka bu ilk mi yapılacak?
Beyler ne yap ne yapalım ilk günden?
Kanka bu ilk mi yapılacak? Hemen geliyorum. Ne şansım sikeyim, yağmur var.
Ama şey yok.
Bu ateşe nasıl yemek koyuyorduk ya? Ananı sikeyim.
Ama ateşi kırdın.
Ananı ananı. Kanka <laughs> pardon amına koyayım. A kulübe.
Şundan yapalım ya.
Uyuyamam hemen.
Beyler koyun. Taşınız varsa koysanıza şuna. Ne oldu oğlum? Beyler gemiye gidelim mi? Kabuk var mı? Adınız ne?
Gidelim kral.
Ee, güzel soru. Ala, katanayı bulak ilk günden. Bir şey değil mi? Çok iyi olur ha.
Gel gel ilk gemiye gidelim.
Ha şu, şu zararsız hayvancağızı öldürelim hemen. Şey kan efektlerini kapatabiliyor muyuz ya? Yok. Dur gemiye gidelim ya. Şey alsanız
Oo kral gemiye gelsene.
ne dersin? Olur gidelim. Lan hemen lootlayalım. Hemen hemen ölücü ölücü ölücü. Ölücülük yapalım hemen. Onu. Dur bakalım.
Kral doğum günün kutlu olsun.
Tamam takip edin. Al işte.
Sana boncuktan kuş yaptım kanka. Var mı başka?
Heh. O ne oğlum?
Kankam önümden çıksana kankam, önümden çıksana kankam, önümden çıksana kankam.
<laughs> Adam köpek balığı avlamış. Ver. Heh dur.
Kral önümden çık.
Beyler evin orada toplanalım. Evin orada toplanalım, mağaraya gidelim. Evin orada toplanalım, mağaraya gidelim.
Kral önümden niye çıkmıyorsun ya? Dur eve geliyorum kanka.
Lan öldürdü çavuş.
Kanka çık dedim, çıkmıyor önümden.
Buna çavuş mu?
Vallahi kanka dürteyim dedim.
Bir dakika link. Aa çubuğum kalmamış. Ni- bizim Negan nerede ya Osus?
Uzaklaş diye iteyim dedim.
<laughs> Şey ev hediyesi mi?
Geliyor Negan uçakta uçakta. Negan uçakta geliyor.
Tabii tabii.
Alo.
Gemideyim. Aa oğlum bizim Negan nasıl öldü?
Kanka yamyamlar yedi ya.
Ne oldu oğlum, bir şey yapmadı. <laughs>
Yamyamlar yedi.
Ne? Neyi? Hayda nasıl lan?
Ya kanka kolpa sıkıyor ya.
<laughs> Aa, farkına bile değil. Bir mağaraya gidelim ya. Ha oğlum. <laughs> Şimdi anladım. Ha tamam da adamın ismi yani, ben ne yapayım?
Oğlum ev yanıyor.
Gemiye gel.
Bu ne amına.
Hocam adam gitti. Biraz daha beklesin reis. Aa burada para varmış. Oğlum burada bir şey varmış. Ben boş bir şey almamışım ki buradan.
Kanka burayı beğenmedim ben ya.
Bizim at-
Ya bir şey diyeyim mi? Eline sağlık ama ben burayı beğenmedim. Buraya imar affı geldi kardeşim. Yapacak bir şey yok. Kanka mimar affı geldi buraya. Orospu çocuğu nasıl pivot?
Reis gel. Dur. Reis gelin hadi gidelim mağaraya ya. Oğlum birbirinizi kesmeyin bak.
Gidelim kral.
Birbirinizi kesmeyin kanka.
Kanka mimar affı gelmiş buraya.
Çantamı alayım. Tamam, adam çantasını alsın gelsin. Ay, bizim ev nereye gitti? Ya. <laughs>